Hiç düşündünüz mü? Neden Marmara'da çok yosun var? Bu taşlar neden çıplak peki? Neden taşların üzerinde yığınla midye var? Kestaneler neden bu kadar çok? Hiç düşündünüz mü? Bu, Marmara'nın çöküşünün ve direnişinin hikayesidir. Tamamı birbiriyle bağlantılı zincirler silsilesi. Peki bu kısır döngü nasıl başladı? Gelin Marmara'nın gizli dilini çözelim. Bu mavi vatanın altında gözlerimizin göremediği bir ölüm kalım savaşı var. İşte Marmara'nın gerçek kahramanları. Planktonlar. Fitoplankton denen bu küçük bitkicikler güneş ışığıyla fotosentez yaparak dünyadaki oksijenin yüzde ellisini üretiyor. Bir litre deniz suyunda bazen bir milyona yakın plankton bulunabilir. Planktonlar için azot ve fosfat bizim için ekmek kadar temel. Tarımda kullanılan gübreler ve arıtılmayan atıklar denize ulaştığında planktonlar için bir ziyafete dönüşüyor. Planktonlar hızla çoğalıyor, suyun rengi değişiyor. Planktonlar öldüğünde onları tüketecek yeterince canlı olmadığı için planktonlarla beslenen bakteriler üremeye başlıyor. Bu süreç sudaki oksijen seviyesini düşürüyor ve o istemediğimiz bulanık deniz ve görüntü kirliliği oluşuyor. Yosunlar. Yosunlar denizel yaşamın yüzde yetmişine direkt oksijen sağlıyor. bir metrekare yosun yatağı günde on ila on beş litre oksijen üretebiliyor. Doğal bir filtre görevi üstlenerek ağır metallerin yüzde altmışını emiyor. Yosunları korumazsak Marmara'nın mavi nefesi bir bir kesilecek.
Yapılan araştırmalara göre Marmara'da son otuz yılda kıyılarımızdaki yosunların yüzde seksenini kaybettik. Yosunlarımızın, sudaki bitkilerin bizim için ve denizdeki yaşayan canlılar için önemi büyük. Aldığımız nefesin büyük bir kısmı denizdeki yosunlar sayesinde, algler sayesinde oluşuyor. Aynı şekilde orada yaşayan yavru balıklar, balık yumurtaları bu yosunlar arasına yuvalanarak yaşıyor. Onlar sayesinde korunuyor. O yüzden su altında bitkiler olmazsa diğer balıklar hızlıca yavru balıkları tüketiyor. Levrek, lüfer, palamut, istavrit, hamsi gibi balıklar nesli zamanla tükeniyor. Sudaki yosunlar, algler azaldığı için.
Midyeler. Bu canlı filtrelerin içinde harikulade bir sistem var. Su, solungaçlarındaki silya denen tüycüklerde süzülüyor. Bir yetişkin midye saatte yüz litre suyu filtreleyebilir.
Suların kirlenmesi her şeyi etkiliyor. İlk olarak burada midyelerin sayısı artıyor. Midyeler daha çok gıda atının bol olduğu kirli sularda yetişiyor. Daha çok üreme fırsatı buluyorlar. Örneğin denizin dibindeki bir kayanın üzerinde mercanlar, algler, kaya balıkları yoksa orada daha çok midyeler yerleşerek ürüyor. Midyelerin sayısı arttığı için denizlerimizi temizlemede önemli bir rol oynuyor ama diğer canlıların alanını da istila etmiş oluyor. İstanbul kıyılarındaki midyelerin toplanması kesinlikle yasak. Buradaki midyeler ağır metal içeriyor. Sürekli Marmara'nın suyunu filtrelediği için bu midyeleri toplanması, yenilmesi sağlığa sakıncalı. Denizlerimizde maalesef bu tarz durumlar var. Midyelerin tüketilmemesi gerekiyor.
Deniz patlıcanı. Midyelerin ve planktonların artıklarını temizleyen doğal çöpçüler. Bağırsaklarındaki özel bakteriler petrol atıklarını bile parçalayabiliyor. Yalnızca bir tanesi yılda elli kilogram kumu temizleyebilir. Ancak insanlar Uzak Doğu pazarı için onları yasa dışı topluyor. Deniz patlıcanları olmayınca deniz tabanı çürüyen organik maddeyle kaplanıyor ve kirlilik daha da artıyor. Deniz salyangozu. Bu istilacılar midye popülasyonunu kontrol ediyor. Diliyle tek bir hamlede midyenin kabuğunu delebiliyor. Bir deniz salyangozu yılda yüz midye yiyebilir. Rapana venosa istilacı bir tür. Ancak buna kötü diyemeyiz. Çünkü sistemin bir tepkisi. Avlanması serbest ama aşırı avlandığı için midyeler kontrolsüz şekilde çoğaldı. İnsanoğlu sürdürülebilirliği sağlarsa doğa kendi dengesini bulacaktır. Deniz kestanesi. Bu dikenli toplar olmasa Marmara kayalıkları yosun istilasına uğrardı. Bir kestane yılda bir kilogram yosunu tüketebilir. Plankton ve alglerin çoğalması ve suların ısınmasıyla büyüme ve doğurganlık oranları kat ve kat arttı.
Özetle doğaya, denize insanların her müdahalesi bir olumsuzluğa sebep oluyor. Örneğin denizlerimizdeki değerli balıkları sürekli topluyoruz. Ondan sonra diyoruz ki aslan balığı istilacı, balon balığı istilacı. Normalde bütün denizlerde bunlar olabiliyor. Ama siz içeriden lüferi, palamutu, çuprayı, levreyi çekip de sadece aslan balığını, balon balığını, trakonyayı, mali değeri az olan balıkları orada bıraktığınız zaman bunlar istilacı konumuna geliyor. Ve onları avlayacak orfozdur, baraküdadır, lambukadır. Bu tarz ticari değeri yüksek olan balıkları da avladığınız zaman sadece deniz istilacı türlere kalıyor. Bu kez de onları avlamak için ekstra bir çabaya gerek oluyor. İşin özü her kopan bir halka yeni bir dengesizlik oluşturuyor. Denize yapılan, doğaya yapılan her insan müdahalesi orada bir dengesizliğe sebep oluyor ve gitgide bu halkalar kopuyor.
Bu sistem binlerce yıldır çalışıyor. Biz sadece elli yılda bozduk. Unutma, Marmara seninle yaşar. Peki sen Marmara için ne yapabilirsin?